Sevgili dostlarım, özellikle son bir haftadır Shiba coin yakımlarını yüzde dört yüz elli oranında arttırdığını e, duyurdu. Biliyorsunuz ki Shiba e, hem otomatik coin yakım platformunda, yani Shiburn platformunda, hem e, Shiba topluluğu, hem Shibarium'un kendi topluluğu, hem de Amazon şirketi son zamanlarda hani nasıl söyleyeyim toplam yani totalde yüzde dört yüz elli oranında Shiba yakım oranlarını arttırdı. Bu da e, fiyata tabii ki de yüzde üç ila yüzde beş buçuk oranında bir etkisi oldu. Özellikle Amazon, geçenki videomda da bahsetmiştim. Özellikle Amazon Eylül ayında bu yakımları sadece tek başına yapabileceğinin e, haberini kendi resmi Twitter hesabından duyurdu. Yani demem o ki Eylül ayında Shiba hani yükseleceğiz diyor, diyoruz ya. İşte en büyük etkenlerden bir tanesi Amazon şirketinin Eylül ayında e, yüzde beş yüz ila yüzde altı yüz oranında sadece kendi başına, yani tek başına Shiba yakacağını duyurdu. Bakın, sadece Amazon'un kendi yakacak olduğu e, coin miktarından bahsediyorum sizlere. Hem Shiba'nın topluluğu hem de e, Shiba'nın kendi topluluğu da totalde hani yüzde iki yüz oranında daha fazla coin yakarak Eylül ayında yüzde sekiz yüz oranında e, totalde, bakın totalde diyorum yüzde sekiz yüz, yani yüzde yedi yüz elli ve yüzde sekiz yüz oranında bu coin yakımlarının gerçekleşeceği anlamına geliyor. Yani yüzde sekiz yüzden önce ne kadar coin yakıyordu Shiba? İşte yüz milyon veya e, beş yüz milyon veya bir milyara yakın coin yakımı gerçekleştiriyordu. Şimdi Eylül ayında sizlere saymış olduğum bu platformların totalde e, şöyle söyleyeyim sizlere bir buçuk trilyon coin yakımı bekleniyor. Sizlere de bu bilgileri aktarmak istedim. Ee, kanalımıza şuradan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.